Heh, geldi biri. De bu ufağa hiç benzemiyor.
Zoka'yı yuttular.
Abi ne yapalım?
Bir şey yapma, bekle.
İstediğin zaman indir.
Oğlum adamı öldürmeyeceğiz, adam lazım bize. Yapma bir şey. Hadi dön bakayım bir yüzünü. Dön, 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 dön.
Ne oldu? Kimi gördün?
Başkomiserim ne oluyor?
Abi. Kimi gördün ya? Olamaz. Nasıl? Nasıl ya?
Başkomiserim ne oldu? Bu adam kim? Bir şey değil.
Abi ne oluyor ya?
Bilmiyorum.
Oğlum.
Baba.
Oğlum bak ben geldim. Baban.
Kal orada. Yaklaşma. Senin ne işin var burada?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Kardeşin hayatı tehlikedeymiş. Nerede o?
Burada değil.
Poyraz oğlum. Ne olur dinle beni.
Dinleyecek hiçbir şey yok. Defol git buradan. Defol.
Olamaz. Olamaz ya. Sakin. Gitme bir yere, dur. O adam benim babam. Benim babam.
Ne olur bir dinle beni. Biliyorum kızgınsın bana.
Kızgın mıyım? Ha? Ne kızgını lan? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Sakin ol. Sakin ol, konuşalım.
Adil Topal sen misin?
Adil Topal mı? O nereden çıktı?
Yalan söyleme lan bana.
Sen şimdi bana...
Bunca yıldır ne yaşadığımı bilmiyorsun. Neler çektim bilmiyorsun.
Benim yaşadıklarımın yanında hiçbir şey olduğuna eminim. Bırak gevelemeyi. Adil Topal sensin değil mi?
Sen beni öldürmeye kalktın. Sen benim oğlumu öldürmeye kalktın.
Oğlum nasıl söylersin bunu? Adi topal ben değilim. İndir şu silahı. Saçmalama.
At silahını. Koy yere.
İndirin silahlarınızı. O benim oğlum. İndirin dedim, duymuyor musunuz?
Nasıl isterseniz sayın vekilim.
Vekilim. Vekilim mi? Neyin vekili?
Baban artık milletvekili Poyraz.
Vay be. Vay be. Bizden kurtulmak yaramış sana. İyi olmuş bak. Ben seni vicdanın içini kemirirken ölüm döşeğinde bulurum diyordum ama... Affet beni oğlum diye yalvarırsın diyordum ama...
Konuşma. Aramadım mı sanıyorsun? Ha? Hep gözüm üstündeydi. Kardeşin de sen de hiç aklımdan çıkmadınız.
Bırak masal anlatmayı. Sen nasıl buldun burayı?
Kardeşinin başı beladaymış. Polisin elinden kaçmış. Emniyet müdürlüğünden aradılar. Merak ettim, nerede o?
Burada değil. Hem sana ne ondan? Ha? Neden şimdi merak ettin?
Poyraz, ben buradayım. Ben buradayım artık. Her şeyi çözeceğim. Kardeşin de sen de güvende olacaksınız.
Nereden geldiysen oraya git. Sakın kardeşime bulaşma. Sakın benim karşıma çıkma. Arama, sorma, merak etme. yirmi yıl önce nereye gittiysen yine oraya git. Meclise mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan oraya git. Sakın karşıma çıkma.
Bir müsaade etsen, bir anlat.
Anlatma! Anlatma!
Anlatma lan. Anlatma.